Videoda Minecraft Bedrock'ta yapabileceğiniz 5 farklı bridge tekniğini göstereceğim. Kesinlikle uygulamanızı tavsiye ederim çünkü gerçekten çok şey değişiyor. Bedwars oynayanlar kesinlikle beni anlamıştır. İlk bridge'imiz en kolay olan safe bridge. Bunu yapması gerçekten çok kolay ve diğerlerine göre daha garanti oluyor. Bridge'i yapacağınız yerin 4 blok gerisine geçiyorsunuz ve oradan en sondaki bloğu blok koyarak hızlı gene gidiyorsunuz. Bloğu koya bastığınız anda ileri gitmeniz gerekiyor, yoksa bloğu geri koyma ihtimali var. 4 bloğun alt mesafesine de koyarsanız büyük ihtimal bloklar ileri değil yukarı doğru sıralanacaktır. Ondan dolayı size tavsiye ediyorum ki en az 4 blok bir alan olmak zorunda. Bridge yapmaya başladıktan sonra isterseniz 3. ya da 2. şahıs alabilirsiniz. Yine ileri doğru blok koymaya devam edecektir. Sadece tek yapmanız gereken eğiminizi kaydırmamak. Eğiminizi yukarı ya da sağa sola kaydırmamanız gerekiyor. O zaman direkt blok koymayı tabii ki de bırakıyor. Gelelim ikinci bridge'imize. Bunların adını ben de bilmiyorum. O yüzden direkt göstereceğim. Adını bilenler lütfen yorumlara yazsın. Eğiminiz bloğun hemen bitiş kısmında durması gerekiyor. Biraz daha yukarıda yaparsanız bu saymaz, direkt aşağı düşersiniz. Bloğu koyduğunuz anda ileri gitmeniz de gerekiyor. Yoksa bloğu yukarı doğru koyma ihtimali var. Ve gene ikinci ya da üçüncü şahısı geçtiğiniz anda bloğu koymaya devam ediyor. Sadece eğiminizi kaydırmamanız gerekiyor. Tekrar gösteriyorum. Bloğun uç kısmına gelip bloğu koyduğunuz anda ileri gitmeniz gerekiyor. Ve ilk başta yavaş, sonradan hızlanmanız gerekiyor. Direkt hızlı blok koyarak ilerlerseniz aşağı düşebilirsiniz, yine blok koymayabilir. Son bir kez daha gösterip sonraki bridge'imize geçiyorum. Bunu yaparken dediğim gibi eğiminizi sağa sola, yukarı ya da aşağı kaydırmamanız gerekiyor. Yoksa direkt blok koymayı bırakıyor ve aşağı düşüyorsunuz. O zaman hızlı bir şekilde bir sonraki bridge'e geçiyorum. Bridge'lerin adını bilen biri lütfen yorumlara yazsın. Ben bilmediğim için sadece bridge diyorum. Üçüncü bridge'imiz geri geri bridge yapma tekniği. Arkadaşlar lütfen eğime çok dikkat edin. Eğimi tam köşelemeniz gerekiyor. Yoksa dediğim gibi biraz kaydırsanız dahi düşüyorsunuz aşağı, blok koymayı bırakıyor. Eğiminizi tam bu bloğun dış kısmına üst köşeye sabitlemeniz gerekiyor. Blok koya bastığınız anda geri gitmeniz gerekiyor. Dediğim gibi bunda da 3. ya da 2. şahısa geçebilirsiniz ama eğiminizi azıcık bir şey bile kaydırmamanız gerekiyor. Kaydırdığınız anda aşağı düşebilirsiniz. Bu arada ekranda tuş olmamasına bakmayın. Ben de mobilden oynuyorum. Sadece klavye ve mouse bağlı. Bu bridge teknikleri sadece PC için değil mobil için de geçerli. Eğer mesafe uzunsa ve bloğunuz azsa bu gösterdiğim ikinci ve üçüncü bridge tekniklerini öneririm. Çünkü blok yetmeyebiliyor bazen Bedwars oyununda. Ben de yaşıyorum aynısını. Sadece Bedwars konuştuğuma bakmayın. Bu normal dünyada da oluyor tabii ki de. Sadece sunucuya özel bir şey değil. O zaman bir sonraki bridge olan çapraz bridge'i gösteriyorum. Gördüğünüz gibi sağ sola blok koyarak ilerliyorsunuz ve blok koyarken sadece bir adım ileri gitmeniz gerekiyor. Bridge de diğer bridge'lerden daha güvenli çünkü tek blok değil iki blok olduğu için düşme ihtimaliniz de daha düşük oluyor. Gördüğünüz gibi bir sağ bir sol, bir sağ bir sol, aralarda sadece bir adım atıyorum ve eğimimi kaydırıyorum. Bu da basit ama yapması diğerlerinden daha zor diyebilirim. O zaman bu bridge'i de son bir kez gösterip hemen bir sonraki bridge'e geçiyorum. Köşeye geldik, bir sağ bir sola, bir sağ bir sola blok koyarak ilerliyoruz. Bu bridge'i de anladığınızı düşünüyorum. Hemen bir sonraki bridge'e geçiyorum. Dördüncü bridge'e geçmeden önce size güzel bir taktik vereyim. Bu da benden size bir kıyak olsun.
Gördüğünüz gibi boşluğa geldiğiniz sondasınız ve arkanızdan birisi geliyor. Bu durumda sıkışık olduğunuzdan dolayı aşağı düşme ihtimaliniz de bir hayli yüksek oluyor. Bu durumda yapmanız gereken elinizi blok alıp bloğu koyuyorsunuz ve bloğu üst kısmına basılı tutuyorsunuz. Kesinlikle elinizi asla çekmiyorsunuz. Çektiğiniz anda bunu bırakacaktır. Gördüğünüz gibi yukarı doğru zıplamadığım halde oraya doğru blok koyabiliyorum. Aim'iniz bloğu koyduğunuz anda bloğun üst kısmında olacak. O zaman zaten kendiliğinden blok koyuyor. Bunu zaten Bedrock oynayan herkes bilir. Bundan sonra size kalmış. İsterseniz ileri doğru giderseniz ya da rakibiniz böyle bottur, direkt aşağı düşer. Burası sizin kaderinize kalmış artık. Sonraki bridge'imiz yine bloğun sonuna geliyorsunuz ve ileri doğru tıklayarak gidiyorsunuz. Tek yapmanız gereken ileri gittikçe blok koy düğmesine hızlı bir şekilde basmak. Eğer hızlı gitmek istiyorsanız da koşarken sadece blok koy düğmesine hızlı basmanız gerekiyor. O zaman koşarak da yapabilirsiniz bunu. Ben denedim. 3. şahısta oluyor. 2. şahısta hiç olmuyor. Denemenizi tavsiye etmem. Normal birinci şahısta koşarak rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Bridge'leri güzel anlattığımı düşünüyorum ve o zaman son bridge'e geçiyorum. Bu bridge'de de yine bloğun dış kısmına geliyorsunuz. Aim'inizi bloğun dış kısmına aldıktan sonra eğiliyorsunuz, geri gidiyorsunuz ve zıplayarak hızlı bir şekilde blok koyuyorsunuz. Bu bridge'de bir bakımdan merdiven bridge gibi düşünebilirsiniz. Bunu rakipten kaçmak için tasarlayabilirsiniz. Arada iki boşluklar da koyuyor. Rakip yanınıza hemen gelemeyecektir. Bu bridge'de de dikkat etmeniz iki konu var. Biri, kesinlikle aim'inizi kaydırmamanız gerekiyor. Aksi takdirde boşluğa blok koymaya çalışıp aşağı düşebilirsiniz. İkincisi, bloğu çok hızlı koymanız gerekiyor. Bu takdirde iki blok boşluklarda koyup rakibinizin kesinlikle çıkmasını engelleyebilirsiniz. Bu bridge benim işime yaramaz diye düşünebilirsiniz ama gerçekten yapması diğerlerinden çok daha eğlenceli. Çünkü merdiven yapıyorsunuz, yukarı doğru çıkıyorsunuz ve kendinizi daha pro hissediyorsunuz. Bütün bridge'leri gösterdiğime göre bugünün özetini çıkartıp bu videoyu burada bitirsem iyi olur. İlk bridge olarak safe bridge yapmıştık. İkinci olarak ters bridge yapmıştık. Yani geri geri giderek bridge yapma tekniği. Bir sonraki bridge tekniği de gösterdiğim gibi olduğum bloktan direkt ileri doğru giderek bridge yapma tekniği. Sonraki de sadece ileri giderken blok koyma düğmesine spam yapma tekniği. Son tekniğimiz ise merdiven bridge tekniği, yani yukarı doğru merdiven yaparak ilerleme. Videoyu buraya kadar izleyip destek olan herkese çok teşekkür ederim. Umarım birilerine yardımcı olabilmişimdir. Son olarak arkamdaki şahısı aşağı atıp bu videoyu burada bitiriyorum.